Tüm Türkiye'deki değerli meslektaşlarım, bir emlak firmasının veya gayrimenkul firmasının kart viziti nasıl olmalıdır tavsiyelerimiz. Şimdi kart vizitimizde muhakkak firmamıza ait logomuz bulunmakta ve firmamızın sahibi veya müşteri temsilcilerinin resimleri bulunan kart vizitler. Resmimiz e, insanlara daha fazla güven sağlar. Kart vizitimizin boyutu, şekli e, emlak şeklinde olduğu için bir daireyi anımsatıyor. Bizim tasarım olarak emlakçılar için birebir bir tasarım. Firmamızın ismi Kükürtlü Emlakçılar Gayrimenkul, Amir Emlak, Emlakçılar Kulübü Gayrimenkul. Şimdi bu Kükürtlü'deki ofisimize ait bir kart. Aynısını Çarşamba'daki ofisimizde de var. Onda da Çarşamba Emlakçılar Gayrimenkul, Amir Emlak, Emlakçılar Kulübü Gayrimenkul şeklinde devam ediyor. Firma sahibinin ismi, firma sahibinin bulunduğu sıfatlar. Tabii ki bunlar da önemli. Emlakçılar ve Doktorlar Spor Kulübü Derneği Başkanı, Bursa Emlak Müşavirleri Derneği Genel Sekreteri. Bulunduğumuz sıfatlar da bizler için önemli. Cep numaramız sıfır beş yüz otuz iki beş yüz bir yirmi üç kırk beş. Altta internet sitemiz w w w nokta emlakçılar nokta com nokta t r. Şimdi arka tarafımıza döndüğümüzde iş yerimizin adresi Kükürtlü Mahallesi, Belde Caddesi, No bir, Daire bir, Bursa Osman Gazi. Aynı şekilde de diğer ofisimizde İntizam Mahallesi, onuncu Güzel Sokak, No iki Taksim A, Osman Gazi, Bursa yazar. Ve elimizdeki belgeler. Türkiye Cumhuriyeti Bursa Vali Taşınmaz Ticareti Yetki Belgesi. Bu belgeyi koyarsanız e, kişiler bu kartınıza ulaştığında yasal ve kurumsal emlakçı olduğunuzu, yani gerçek emlakçı olduğunuzu anlayabilirler. Burada marka tescil belgesi, yani bizim ismimizi başka firmalar kullanamayacağı anlamına gelir. Marka tescilimizin Türk Patent Endüstrisi'nden e, tescilli onaylı belgesi. Bu şekilde kart vizitlerimizi müşterilerimize sunduğumuzda insanlara daha güven içerisinde olur. Resmimizi neden koyuyoruz? Ki firmamızın ismini başkası kullanamasın. Bu firmanın bize ait olduğunu, sahibinin Erkan Cebeci olduğunu ve simasını, resmini insanların beynine nakşedebilmesi için resim kullanıyoruz. Bu şekilde kart vizit basarsanız, örnek olarak da gösteriyorum, müşterilerimiz daha fazla dönüş sağlayacaktır. Tüm meslektaşlarımıza Bursa Emlak Müşavirleri Esnafları Esnafları Derneği Başkanı Erkan Cebeci olarak e, kart vizit örneği sunmak istedim.